Şimdi tabii kesim standartları önemli. Beslenme genellikle bütün dünyada peki yani bizim inancımıza ters bir durumda olmuyorlar. Ancak mesela embriyon veyahut da tohum noktasında eğer GDO'lu bir sistem giriyorsa ona dikkat etmemiz lazım. Yok, GDO'lu sistem yoksa tamamen doğal üreme sistemiyle geliyorlarsa beslenme noktasında bizim dinimizde de önemli bir şey yok. Genellikle zaten bizim dinimizde otobur sistem hakim. Yani otobur olmayan hayvanlara izin yok. Yemeyiz. Dolayısıyla otobur durumunda olan hayvanlarımız da devamlı et obur yemler yiyerek beslenmiyorlar. Bunun için zaten dinimizde de fıkıh hocalarımız, eski fıkıh hocalarımız bu konuyu incelemişler. Mesela günlük nafakası, günlük gıdası %50 ve üstünde hayvansal ürünlerden meydana gelmişse onlara cellale diyorlar. Ve mesela tavuksa 3 gün onu yemeyin. Etini kesip yemeyin. Bekletin, kapatın, kümeslerinizi kapatın ve temiz gıdalarla beslenin. Ondan sonra kesin. Koyun, keçi gibi şeyler için işte bir hafta bu durumda olmuşsa bekletin, temiz gıdalarla besleyin, ondan sonra kesip yiyin. Sığırlar için işte birkaç, işte bir ay veya 40 gün gibi şeyler söyleniyor mezheplere göre. Dolayısıyla bu kaideler hep incelenmiş yani. Dolayısıyla biz elhamdülillah bugünkü yaptığımız araştırmada hayvansal yemlerde hayvansal pay %6-8'i geçmiyor. O da bazı hayvanlar için gerekiyor. Neden? Çünkü o proteini almaları gerekiyor. Mesela tavukta eğer o proteini vermezseniz bu sefer birbirlerini, affedersiniz, etlerini yemeye başlıyorlar. Onun için bunlar tabii kaideler. Bazı yanlış bilgilendirmelerle halkı bu konuda bence yanlış yönlendirenler var. Ama bunun doğrusu bu şartlarda bugün Türkiye'de beslenme noktasında otobur hayvanlarımızın beslenmesinde büyük ölçüde problemler yok. Ve kontrol edildiği takdirde yem rasyonları bizim tarafımızdan, bu sertifika kurumları tarafından kontrol edildiği takdirde bir problem teşkil etmiyor. Gelelim kesim. Kesim çok önemli. Çünkü kesimde de mutlaka İslami usule riayet edilmesi lazım. Ki bizim dinimize göre, mezhebimize göre en az 3 damar dediğimiz damarın bir seferde kesilmesi gerekiyor. Mümkün mertebe. Gırtlak, efendim yemek borusu ve 2 atar damar. Bunların dördünün kesilmesi gerekiyor. Kesilmediği takdirde o zaman içeride kan kalma durumu olabilir ki bizde kan yemek, kanı değerlendirmek haram. Dolayısıyla neden? Çünkü sağlığımıza zararlı. Ki bugün tıp otoriteleri ispat etmiş ki en hızlı mikropların geliştiği ortam kan ortamı. Demek ki bizim dinimiz ta o zamandan beri kanı kesinlikle haram kılmış ki buna da kesimde dikkat etmemiz lazım. Kanın tamamen boşalabilmesi lazım. Boşalabilecek şekilde hayvanın kesilmesi gerekir. Hatta şimdi biliyorsunuz bayıltma metodu batıdan kaynaklanan metotlar ifade ediliyor. Onlar hayvanın maalesef kanının tamamen boşalmasını engellediği için ona biz izin vermemek durumundayız. Kesinlikle şoklama yapmadan, bayıltma şoklaması yapmadan kesimi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii burada teknik imkan sağlandıktan sonra bir de manevi sistemi eklememiz lazım. Mutlaka Müslüman bir kasabın besmele çekerek kesim yapmasını şart koşmak zorundayız. Neden? Çünkü besmele de çok enteresan. Yani bugün birçok besmeleli kesilmiş, besmelesiz kesilmiş hayvanları inceleyen üniversite bölümleri var ve çok enteresan sonuçlar elde ediyorlar. Besmelesiz çekilmiş, kesilmiş hayvanın daha çabuk bozulduğunu, daha çabuk böcekler, sinekler vesairelerin üzerine koşuştuğunu belirttiklerini ifade ediyorlar. Dolayısıyla yani besmele olayı çok önemli bir keyfiyet. Bunu da sağladığımız takdirde bugün büyük ölçüde çözüm sağlanıyor. Mesela bizim çalışmalarımız çok uzun vadeli bir zaman değil. Yani aşağı yukarı 2008'den beri daha dikkatli olarak takip ediyoruz işi.
Tavuk mesela 3 milyon tavuk var bugün Türkiye'de kesilen günlük. 2 milyon tavuk bizim kontrolümüzden kesiliyor ve hiç de bir sıkıntımız yok. Yani makinalı kesimi ortadan kaldırmışız. Elle kesim yapılıyor, besmeleli kesim yapılıyor ve hiçbir firma bundan dolayı ya o işte zarar ediyorum veyahut da benim işime gelmiyor diye bir sonuç çıkmadı elhamdülillah. Neticede yani dini inanca sahip insanlarımızın inancına uygun çalışan bir üretici sistem olursa hem onlar kazanır hem bu vatandaşlar kazanır. Millet olarak hepimiz kazanmış duruma geliriz.